Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman, Eğitim Ekranı ile karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu bizlerle. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Selvi Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hocam öncelikle aslında Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili görüşmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçip yasalaştı. Bununla alakalı öne çıkan başlıkları bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki öncelikli olarak Milli Eğitim Akademisi tabii ki şu anda en çok konuşulan konu. Öğretmen alımları artık bundan böyle Milli Eğitim Akademisi tarafından yapılacak. Öğretmenler 4 aşamadan geçecek Selvi Hanım. Bildiğimiz gibi üniversite sınavına girecekler, kazanacaklar ilgili fakülteleri. Ki bu şartlardan birisi de bu, ilgili fakülteleri mezunu olmak. Devamında mezun olup diplomayı alacaklar. Akabinde KPSS var. KPSS'den de yeterli puanı alan adaylar çağrılı olarak davet edilecekler. Orada da mülakatı geçenler Milli Eğitim Akademisi'ne katılacaklar ve oldukça zorlu bir süreç tabii ki bizim öğretmen adaylarımızı bekliyor olacak. Çünkü mülakatı biz çok konuştuk ama aslında Milli Eğitim Akademisi tıpkı bir polis akademisi gibi içerisini incelediğimiz zaman da disiplin şartları dahil, eğitimin niteliği, içeriği de oldukça çok net şekilde çizilmiş ve öğretmenleri zorlu bir süreç bekliyor. Hem teorik dersler hem uygulamalı dersler olarak da ikiye ayrılan bir sistem var. Orada da teorik derslerde 100 üzerinden 60 puan alanlar, uygulamalı derslerden de 100 üzerinden 70 puan alanlar toplam 3 defa sınava girecekler. Bu sınavlarda başarılı olan adaylar 3 yıl süreyle sözleşmeli olarak atanmış olacaklar. 3 yıl görev yaptıkları yerden sağlık ya da benzeri şartlar diyeyim, bunun içine can güvenliği bir tanesi de. Bunların dışında da asla ve asla atandıkları yerden ayrılmama koşulu var. O 3 yıl bittikten sonra dileyen öğretmenler isterlerse kendi sözleşmeli olarak görev yaptıkları yerlerde kalıp görevlerine devam ediyor şeklinde bir tanım şu anda mevcut.
Peki hocam bu kanunun, yeni kanunun öğretmenlik mesleğine nasıl bir etki yapmasını bekliyorsunuz?
Yani bir kere burada öğretmenliği kabul anlamında şu anda en çok konuştuğumuz Milli Eğitim Akademisi ön planda ama bunun dışında öğretmenleri oldukça memnun eden bir başka çalışma öğretmenlerimize okulların içinde, koridorlarda, sınıf içinde uygulanan şiddet, nasıl ki sağlık çalışanlarına yapılan tehditler, saldırıların cezası net bir şekilde belli ise artık öğretmenlerimize de yapılan bu tip çirkin davranışların net ve kesin bir tanımla cezaları arttırılmış, yaklaşık 1,5 kat arttırılmış halde ve hapis cezaları da ertelenmiyor. Yani burada öğretmenlerimizin itibarını, öğretmenlerimizin hayatlarını, onların meslek aidiyetlerini arttıran kurallar da konulmuş şekilde. Bu özellikle bu tanım öğretmenlerimiz tarafından çok olumlu şekilde karşılandı.
Hı hı. Peki hocam, 2024 üniversite tercihleri ışığında öğretmenlik mesleğini yakın ve orta gelecekte neler bekliyor?
Aslında az önceki bahsettiğimiz Milli Eğitim Akademisi ile birlikte maalesef son yıllarda öğretmenlik mesleğine karşı olan ilgi azalmıştı. Bu atamayla beraber Milli Eğitim Akademisi de bunlardan bir tanesi kuşkusuz. Öğretmenlik mesleğine maalesef 2024 yılında ciddi oranda bir ilgi düşüklüğü meydana geldi.
Hı hı.
Sadece son 2 yılı karşılaştıracak olursak toplam 99 eğitim fakültesinde 99 eğitim fakültesine 2023 yılında %96 oranında bir ilgi vardı. Yani öğrencimiz 42 binlik toplam bir öğretmenlik kontenjanına yoğun bir ilgi göstermişler ve 40 bini dolmuştu. Peki bu yıl ne oldu? 2024 yılında yine konuşmuştuk Bengü Türk ekranlarında. Devlet üniversitelerinde ikinci öğretimle öğrenci alan bölümlerde kapatılmıştı. Eğitim fakültelerinin dışında bir de biliyorsunuz Selva Hanım, pedagojik formasyonla Fen Edebiyat Fakültesi mezunları da yine öğretmen olabiliyorlardı. İkinci öğretimle birlikte özellikle tarih gibi, coğrafya gibi Fen Edebiyat Fakültesi bölümleri ciddi oranda sayısı azaldı. Haliyle 2023'te 42 bin olan öğretmenlik kontenjanı bu yıl 2024'te 35 bine inmişti ve bu 35 binden de 30 bin kontenjan doldu. Ciddi anlamda yaklaşık 5 bin civarında öğretmen tercihi yapılmamış oldu. Yani 2023'te %96 olan doluluk oranı 2024'te %87'ye inmiş oldu.
Hı hı.
Bu tabii şunu gösteriyor bize, yakın gelecekte daha hemen etkisini gösterdi.
Evet.
Biliyorsunuz öğretmenlik tercihlerinde tıpkı mühendislik tercihleri gibi ilk 300 bine girme baraj şartı vardı. İlk 300 bine giren adaylar sadece öğretmenlik mesleğini seçiyorlardı ama bu yılla birlikte özellikle ilköğretim, matematik öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği gibi öğretmenlikler maalesef oldukça boş kaldı. Bu da bize öğretmenlik mesleğinin orta vadeyi daha konuşmadan şimdiki zamanda, yakın zamanda da ilginin, teveccühün maalesef üzülerek söylüyorum azaldığını gösteriyor. Aslında şöyle bir örnek verecek olursak 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda tıpkı hukuk fakültesi gibi ilk %1'lik dilime giren adaylar Öğretmenlik tercihi yapıyorlardı ama zaman içerisinde o başarı sıraları ilk 5000'deki, ilk 3000, 10.000'deki insanların, yani öğrencilerin öğretmenlik seçmek yerine hukuk gibi başka alanlara kaydığını görüyoruz.
Aslında hocam bu noktada daha çok yeni dönemde baktığımız zaman hani önceden öğretmenlikle alakalı çok fazla ailelerimizden, velilerimizden işte benim kızım öğretmen olacak, benim oğlum öğretmen olacak gibi bir söylem vardı ama şimdi baktığımız zaman aslında günümüzde yapay zeka ve bilimle alakalı şeylere yönelmenin olduğunu söyleyebilir miyiz bu noktada?
Öğretmenlik kesinlikle söyleyebiliriz. Sadece yapay zeka mühendisliği değil, öğretmenlik mesleğini, eğitim sektörünü de çok yakından ilgilendiriyor. Yapay zekaya uyum sağlama süreci hali hazırda şu anda görevini yapan öğretmenler tarafından, hatta bunun bir adım gerisinde şunu konuşabiliriz. Pandemide yapay zekayı konuşmuyorken uzaktan eğitimi konuşur olduk. Tıpkı benim de şu anda yaptığım gibi uzaktan bağlantılarla öğrenciler derslerine bağlandılar.
Evet.
Öğretmenlerimiz uzaktan anlattılar ama bu maalesef eğitim sektörüne çok büyük bir balta vurdu. Yani öğrenci şu anda sadece ortaokulda, lisede değil, ben bir üniversitede görev yapıyorum.
Hı hı.
Üniversitede dahil bizim öğrencilerimizin sınıf içindeki sürekliliği maalesef çok ciddi anlamda azalmış oldu. Bunun içine yapay zekada girince özellikle ödevlerde bu çok kendini gösteriyor. Üniversite dahil, altını çiziyorum. Öğrenciler ödevleri yapay zekalar üzerinden yapıp birazcık da hazıra konmanın keyfini yaşıyorlar ama bu öğrenmeyi maalesef çok ciddi anlamda zarara uğratıyor.
Evet. Hı hı. Peki mesleki liselere yönelme noktasında ne demek istersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Aslına bakarsanız şu anda çokça konuşulmuyor ama biz bu yılın sonunda çok büyük bir şey konuşacağız. Milli Eğitim Bakanlığı meslek liselerinin hemen öncesinde bu yıl ilk defa meslek ortaokulları açıyor Selvi Hanım.
Hı hı.
Çok yerinde, çok doğru bir karar. Sayın Profesör Doktor Yusuf Tekin inanılmaz bir çalışma yaptı ama bunun meyvesini biz bu yılın sonundaki tercihlerde göreceğiz.
Hı hı.
Yani meslek lisesine giden öğrencileri biz ülkece maalesef aşağıda gördük. Onlar meslek lisesi. Yani çok özür diliyorum ama kafası çalışmayanların gittiği okul modeline döndü meslek lisesi. Önceki dönemlerde, yani özellikle bu 90'lı yıllarda, 80'li yıllarla beraber meslek lisesine kuyruktaydı insanlar. Yazdırmak için tanıdık aranıyordu liselerin önünde. Şu anda Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, proje liselerinin çok arkasında kalıyor meslek liseleri. Bu tarımla da ilgili olsa böyle, özellikle işte İmam Hatipler var, başka meslek liseleri var, işte torna, tesviye.
Tabii ki yapay zekayı konuşuyoruz. Yapay zeka meslek liselerinde siber güvenlik gibi, elektrik, elektronik gibi, bilgisayar gibi bölümleri birazcık daha parlatır hale geldi.
Evet.
Ama 2000'li yıllarda meslek liselerinin en popülerleştiği dönemde ülkemizde sağlık meslek liseleri başroldeydi. Ama orada da örnek eskiden meslek lisesini bitiren öğrenciler hemşire unvanıyla mezun olurken artık onların da hemşirelik unvanları biliyorsunuz kanunla değiştirildi. Hemşire yardımcılığı gibi, tıbbi görüntüleme gibi bölümlerdeki adaylar da, yani bizim liselilerimizde maalesef orada bir ünvan kargaşası yaşandı. Ünvan kaybı yaşandığı için tamamıyla meslek liselerine gidiş azalmıştı. Buradaki asıl problem nitelikli öğrencilerin, yani matematik, feni çözenler fen lisesini tercih edip meslek lisesini tercih etmeyince ciddi bir iş gücü kaybı yaşandı ülkemizde.
Evet.
İşte bunun için de Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl meslek ortaokullarını açıyor. Bir de bölge, ihtisas, sektör içi ve sektöre entegre olmak üzere 4 yeni lise modeli geliyor.
Evet. Peki hocam, buradan da şuraya geçmek istiyorum. Türkiye'de öğrenci olmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi öğrenci olmak mı daha zor, veli olmak mı daha zor? Önce bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü velilerin bakış açısı şu: evimizde internet var, elinde cep telefonu var, bilgisayar var. Zaten seni bir okula gönderiyoruz. İmkanı olanlar dershaneye ya da yeni adıyla kursa gönderiyoruz. Daha ne istiyorsun? Ders çalış diyorlar ama acaba Türkiye'de öğrenci olmak bütün bu şartlar varken daha mı kolaylaştı, daha mı zorlaştı? Kesinlikle daha zorlaştı. Çünkü sizin ve benim dönemimde biz liseye giderken dış uyaran sayısı çok azdı. En fazla sokağa çıkıyorduk, saklambaç oynuyorduk, futbol oynuyorduk.
Hı hı.
Devamında internette, cep telefonuyla, televizyonlarda artan kanal sayısıyla birlikte öğrencilerin ilgi alanları çok değişti. İşte ne olduysa pandemiyle beraber devamında deprem süreci, uzaktan eğitimle birlikte öğrencilerin 40 dakikalık bir derse olan ilgisi neredeyse imkansız hale geldi.
Evet.
Hal böyle olunca da her ailedeki kronik problemde benim çocuğum doktor olsun, benim çocuğum hukukçu olsun kaosu çok yaşanıyor. Bütün anne babalar çocuğum hep beyaz yakalı olsun istiyor ama ülkenin kurtuluşu, dünyanın o sağlıklı şekilde dönüyor olmasının aslında yegane kuralı da herkesin %1'lik dilime girip tıp, endüstri, mühendislik yerine kesinlikle işte ara eleman kavramını biz çok kullanıyorduk bilmeden ama onun doğrusu ve öğrencileri daha onurlu hale getiren kavramı aranan eleman yetiştirmek üzerine kurulu. Nasıl ki gıda, nasıl ki verimlilik, nasıl ki enerji dünyayı kurtaracaksa, devamında biz kıtlık yaşamayacaksak, işte o ekmek fırınlarında, sanayilerde bizim mavi yakalı, kaliteli, nitelikli aranan öğrencilere ihtiyacımız var. Bunun için de her öğrencinin üniversite sınavında 500 tam puan yapmasını beklemek yerine öğrencilerin karakterlerine, yeteneklerine uygun meslek ortaokulları ya da meslek liseleriyle buluşuyor olması kesin çözüm. O yüzden Türkiye'de öğrenci olmak tamamen şu anda sınav odaklı bir sisteme dayanıyor. Öğrenme ikinci plana geçiyor. O testlerde full yapmak, boş bırakmamak, stres olmamak gibi kavramlar maalesef eğitim sektörünün en üstüne gelip eğitimi baskılıyor.
Hı hı. Peki hocam biraz önce dış uyarıcılardan bahsettiniz ama şu an geldiğimiz son noktada gerçekten çok fazla dış uyarıcı var. Şimdi biz aileler, anne babalar mesela okulda öğrencilerimiz ders gördükten sonra evde ödevlerini yapma noktasında da aslında o dış uyarıcılardan çok fazla etkileniyorlar ve konsantrasyon noktasında çok sıkıntı yaşıyorlar. Çocuklarının ödev noktasında burada nasıl davranmak gerekiyor?
Kesin.
Nasıl bir çözüm önerirsiniz?
Burada vallahi Selvi Hanım, bu işin çözüm önerisi öğretmenden vazgeçmemek, öğretmenin itibarını zedelememek. Çünkü eğitimde birinci aktör her zaman öğrencinin dışında. Tabii ki birinci aktör öğrencidir ama öğrenmede birinci ana aktör her zaman öğretmendir. Öğretmen, okul, yüz yüze eğitim, öğrenme ortamının, öğrenme ikliminin vazgeçilmez kuralıdır. Ama bu dış uyaranlar, işte online ders, uzaktan eğitim portalları işin içine girdiği vakit öğrenciler ailelerine şunu söylüyorlar. Ya ben işte okula gitmeyeyim, kursa gitmeyeyim, işte şu, uzaktan öğreneyim. Biz uzaktan öğrenmeye, online öğrenmeye ve o platformlara karşı değiliz. Ama birinci sırada öğretmen, birinci sırada okul olmalı. Eğer öğrenci öğretmeniyle baş başa kaldıktan sonra kendi evinde pekiştirmeyi yapıyorsa, kendi ödevlerini yapıyorsa devamında birinci sırada değil, buradaki kritik kural o. Birinci sırada değil ama üçüncü sırada o uzaktan eğitim, online eğitimler evet. Ama bizim öğrenciler kısa yoldan öğretmene ne gerek var, okula ne gerek var deyip ekrandan öğrenmeye geçtikleri zaman aslında biz en büyük zararı maalesef orada yaşıyoruz.
Hı hı. Peki veli profilini nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Vallahi veliler kusura bakmasın ama ben hep söylerim. Velilerin elinde televizyon kumandası varken, ellerinde cep telefonu varken yan odadaki çocuğuna daha ödevim bitmedi mi, daha ödevim var, odandan çıkma diye böyle serzenişte bulunuyorlar. Ama çocuk da bir salona bakıyor, anne telefonda, baba telefonda ya da ekranda. Diyor ki ya onlar hayatlarını yaşıyorlar, ben niye odamda böyle kalıyorum diyor. İşte aslında evlerin içerisindeki kitap sayısı, kütüphane büyüklüğü televizyon ekranından büyükse o evde sorun yok. Ama ailenin içinde kendi anne baba okumuyorsa, eğitim konuşmuyorsa, sürekli sistemi eleştiriyorsa o evin çocuğu da ilk iş olarak sınav sistemini eleştiriyor, eğitimi eleştiriyor, öğretmenini eleştiriyor. Yani birinci kural Türkiye'de öğrenme ikliminin temel unsuru, çatısı okuma kültürü. Maalesef okuma kültüründe biz çok önde yer almayan bir ülkeyiz.
Hocam aslında konumuzla alakalı değil ama konu konuyu açtığı için soracağım. Şimdi son dönemde biliyorsunuz çok fazla şiddet olayları artmaya başladı.
Tabii ki.
Hatta çocuklara kadar düştü yani bu suçlar, işte suç işleme durumu. Bu noktada aslında ailelere çok fazla iş düşüyor değil mi? Tamam eğitim ama öncelikle aile.
Kesinlikle öncelikle aile. Ailenin buradaki temel dostu, görüşeceği birim de psikolojik danışma ve rehberlik birimidir okulların. Ama aileler şunu yapıyorlar, çocuklarından önce karar merci haline geliyor. Yani bir çocuk sorun yaşıyorsa arkadaşıyla onu kendi içinde çözmesi lazım. Ama tam sizin söylediğiniz asıl sorunun geri planında maalesef siber zorbalık var, akran zorbalığı var. Nasıl ki internette, oyunda
Bir de çocuklara ilgisizlik de var değil mi hocam burada? Dediniz ya az önce telefonu verip odasına gidiyorlar, işte veliler bu tarafta telefonla ilgileniyorlar, çocukla ilgilenmiyorlar dediniz ya, aslında bu da çok önemli bu noktada.
aslında Selvi Hanım, ben az önce çaktırmadan kibarca söylemeye çalıştım ama asıl temel problem aile içi iletişimde yatıyor. Yani aile çocuğuyla, şimdi her çocuğun iki tane karakteri var. Bir, mesela öğrenci işte Selvi olsun, lisede bir öğrenci Selvi. Bir öğrenci Selvi var, bir de genç Selvi var. Bizim gençlerimiz öğrenci kimliğini maalesef evin içinde ya da dışarıda arkadaşlarıyla ya da okul koridorunda öğrenci Selvi olarak kalmıyorlar. Genç Selvi olarak kalıp reaksiyonlarını o akran zorbalığı, siber zorbalığı gençlikleriyle yapıyorlar. Yani öğrenci olsa bir birey, öğrenci demek işi gücü okumak, ders çalışmak, plan program. Ama sosyal medyada nasıl ki biz telefonda birilerini engelliyoruz ya, şu andaki en büyük problem ne biliyor musunuz? Öğrenciler gerçek hayatta birbirlerini engelliyorlar, yok sayıyorlar. Yok saymayla da kalmayıp onun arkadaş çevresini dizayn etme peşine düşüyor. Ben güçlüyüm. Nasıl ki bizim like sevdamız var, takipçi sayımızın fazlalığı var. Öğrenciler o sanal dünyayı aslında günlük hayatta yaşıyorlar ve ne oluyorsa orada oluyor. Çok ciddi çatışmalar çıkıyor. Kendi sosyal medya hesaplarından birbirlerini tehdit ediyorlar. Şanslı olan aileler çocuk
Yani sanal dünyayla gerçek dünyayı karıştırıyorlar aslında, değil mi hocam?
maalesef şu andaki bizim en büyük problemimiz bu. Sanal dünyadaki çabucak silme, engelleme, reddetmeyi çocuklar şu anda günlük hayatta yaşıyorlar. Şanslı olan aileler çocuklarıyla onların sosyal medyalarını, mecralarını konuşup oralardan neler yaptıklarını eğer birazcık öğrenebilirlerse birçok problemin, bunun içinde çok ciddi kavgalar, yaralamalar, birçok adli vakaların önüne geçebilirler. Ama biz maalesef her şey olduktan sonra televizyonlarda ya da gazetelerin 3. sayfasında öğreniyoruz. Nitekim son dönem yaşanan o iki genç kızımızın başına gelen olayların geri planında da onlara o katilin ulaşması, onları o hale sokması, getirmesi, o bütün olayların temelinde yine cep telefonu üzerinden yapılan iletişim ve sosyal medya üzerinden takipler yatıyor.
Yani aslında bu noktada ailelerin dediğiniz gibi gene aynı başa dönüyoruz. Bu noktada aslında ailelerle bir iletişimin sağlam olması gerekiyor. Çocuklarla aynı zamanda takipsizlik kısmının biraz da hani ebeveynlerin takip etmesi gerekiyor çocukları, değil mi hocam?
Ya ebeveynler şunu, bakın ben hep şunu söylerim. Yani bir anne, bir baba matematik bilmek zorunda değil. Fizik bilmek zorunda değil. Kesinlikle ben o zaman ailelerin yanındayım. Ama bir aile öğrencisinin kimlerle arkadaşlık yaptığını bilmek zorunda. Kiminle sorun yaşadığını şu vücut dilinden öğrenebilir. Bunun için de çocuğuyla bir iletişim kurması gerekir. Yani çocuğuna ödev yaptın mı demek bir iletişim değildir. Biz onu karıştırıyoruz. Çocuğu denetlemek, onu masasından hapsetmek, odasına hapsetmek, odasından çıkmasını engellemek iyi, doğru bir anne baba ya da veli olmak değildir. Veli olmak ve anne baba olmak farklıdır. Öğrencilerde de öğrenci kimliğiyle genç kimliği farklıdır. Aslında 4 kişiyi anlatıyorum burada. Öğrenci, genç, anne ya da baba ve veli. Oradaki o rol çatışmasını doğru kurgulamak gerekiyor. Bunun için de okullarımızın rehberlik servisleriyle ailelerin illa bir sorun olduğu zaman değil, ortada hiçbir sorun yokken de öğretmenlerimizi, psikolojik danışmanlarımızı ziyaret etmeleri, illa gidip hesap sormalarına gerek yok. 24 Kasım'ı beklemesin hiçbir anne baba öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlamak için bu hafta gidebilirler.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun katkılarınız için.
Sağ olun, hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu bizlerle birlikteydi. Eğitimi derinlemesine değerlendirdik diyelim. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.